10. Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa 98 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 981. Anadolu'nun İslamlaşmasında etkili olan ilimler ve sifiler hangileridir? Cevap: Ahmet Yesevi, Mevlana Celaleddin Rum, Yunus Emre, Hacı Bektaşlı Veli, Hacı Bayramı Veli, Ahi Evran 2. Osmanlı Devleti'nde önemli sanat dalları hangileridir? Cevap: Dokumacılık, ahşap işlemeciliği, çini sanatında, taş süsleme sanatı, hat sanatı, mimari, diğer sanatlar, minyatür, ebru sanatı, nakkaşlık, tezhip. 3. Osmanlı medreselerinde hangi ilimler tahsil edilmiştir? Cevap: Tefsir, hadis, kelam, fıkıh, matematik, astronomi, fizik, mantık, felsefe. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa 98 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.